Arkadaşlar merhaba. Şimdi eee, bu İngilizce konusu bayağı bir derinleşti. Bu sefer de eee, dil okulu seçiminde ben dil okuluna gittiğim için oradan sorular geldi. Abi nerede gittin? Niye gittin? Eee, ne kadar kaldın? Vesaire vesaire. Neden İngiltere gibi sorular gelmeye başladı. Ben de kafamdakileri böyle toparlayabildiğim kadarıyla bir video içerisinde yine doğaçlama, çok fazla not almadan eee, süreci ve neden seçtiğimi ve nelere dikkat edilmesi gerektiğini aktarmaya çalışacağım sizlere. Bunu düşünen arkadaşlar varsa, dil okulu düşünen arkadaşlar varsa direkt e, bundan faydalanacaklardır diye düşünüyorum. Ama düşünmeyen arkadaşlar için de bu video e, çok bir şey içermeyecektir. Baştan söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle dil okulunda amacınız ne? Şimdi bunu niye soruyorum biliyor musunuz? Ya ben öyle insan tanıyorum ki ben İngiltere istiyorum abi. Neden Amerika değil veyahut da neden Kanada değil, neden başka bir yer değil? İngilizce eğitim için, dil eğitimi için neden İngiltere özellikle istiyorsun diye sorduğum zaman abi orası tarihi olan bir krallık. Ben orada dil okulundayken illaki gezeceğim. Gezdiğim zaman da oradaki tarihi yaşamak istiyorum. Oxford, Cambridge üniversitelerini görmek istiyorum. Oradaki dizilerde çekilen ne bileyim ben Lord of the Rings mi, Harry Potter mı bir şey işte üniversite falan çekilmiş. O işte kütüphaneyi göreceğim. Oraları ben merak ediyorum. Bakın sırf ülkeye karar verirken adam bu merakını ortaya koyuyor. Diyor ki benim diyor seçeceğim ülkeyi İngilizce öğrenmek istiyorum. Tamam ama nerede? Yani bu İngilizceyi sen Amerika'da da öğrenebilirsin. Malta'da da öğrenebilirsin. Kanada'da da öğrenebilirsin. Ne kadar İngilizce ihtiyacın olduğunu bilmiyorum. üç ayda kalabilirsin. Bu dediğim arkadaşım burada bir sene kalacaktı dil okulunda. Onu da söyleyeyim size de. Ee, ama İngiltere'yi seçmesi nedeni bu. Çok pahalıdır, şudur budur dememe rağmen yok dedi ya ben İngiltere istiyorum. Bakın bu da bir seçim nedeni. Çok enteresan. Bu insanı tanıyorum ben. Çok uzamda da değil bu arada yani. Peki ben niye İngiltere seçtim diye sorarsanız arkadaşlar benimki mesela tamamen ailevi nedenlerden. Dediğim gibi bu İngilizceyi sen her yerde öğrenebilirsin. Yeni Zelanda daha uygundur, oraya da gidebilirsin. Ee, Avustralya bir tık daha uygundur, oraya da gidebilirsin. En pahalılar arasında belki İngiltere. Niye İngiltere'ye gidiyorsun? Şundan dolayı benim İngiltere'ye gittiğim dönemde benim dedem kanser hastasıydı. Ee, ağır da bir ameliyat geçirmişti. Bağırsakları alınmıştı, midesi alınmıştı vesaire vesaire. E şimdi dolayısıyla Allah korusun acil bir durum olduğunda rahatsız dedem, ben çok dedeme düşkün birisiydim yani. Dedem bilmiyorum herkesin dedesiyle veya annesiyle babasıyla olan ilişkisi bile çok farklı olabiliyor. Ama ben çok düşkündüm. Dolayısıyla da Allah korusun herhangi bir istenmeyen durum olduğunda yanında olmak istiyordum.
Dolayısıyla uçakla gitseniz bile Türkiye'den e, Amerika on on iki saat. Kanada keza aynı. Yeni Zelanda'nın şeyin durumu belli. Ee, Avustralya'nın durumu belli. Gene öyle. Başka da bize en yakın ya Malta'ya gideceksiniz ki Malta'da ben uzun süre gittim. Dediğim gibi bir seneye yakın kaldım. Malta'da da bir sene çok sıkıcı olabilir. Artı İngiltere Malta'dan da çok çok uzak değil. Hani tamam Malta iki saat gidiyorsunuz, İngiltere dört saat gidiyorsunuz ama sonuçta on saat değil. Son, yani bir gün içerisinde bir günün aşmadan çok rahat, Allah korusun acil bir şey olsa dört saat hani gidilip gelinebilir mesafe olarak kafamda kurguladım. E, kararımı verirken benim bu etkili olmuştu. Bakın bunu kurgularken ben bu nedenden dolayı kurguladım. Kimi insan var arkadaşlar, annesine babasına aile hayatına çok düşkün. Annemi özledim, babamı özledim de özellikle bayan arkadaşlar için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın yani burada bir cinsiyet ayrımcılığı yapmak istediğimden değil de ben karşılaştığımı an- anlatıyorum size. Özellikle bayan arkadaşlardan ben bunu görüyordum, gözlemliyordum. Annemi özledim, babamı özledim, kardeşimin doğum günü. Ay nasıl burnunu tutuyor. Ben dolma özledim diye memlekete bırakın İstanbul'a dönmeyi, oradan da memleketine gidip dolma yiyip gelen, işte annesinin dolmasını yiyip gelen insan tanıyorum ben. Ee, Londra'dayken. Yani dayanamayıp oraya gittikten sonra psikoloji farklı oluyor arkadaşlar. Buradaki oturup yani daha önce yurt dışına çıkmadıysanız gezmek haricinde yani gider bir yere turistik olarak bir hafta gezer gelirsiniz, o başka bir şey. Ama uzun süre kaldığınız zaman biraz insanın psikolojisi modu değişiyor. Onu size bir söyleyeyim, yaşayan bilir. Ee, o yüzden bu yakınlık bu noktada avantaj olabilir. Ama bunu da eğer suyunu çıkarırsanız bu sefer de dil eğitiminin manası kalmayabilir. Atıyorum siz üç aylığına gitmişsinizdir. Her hafta annenizi özleyip İstanbul'a geliyorsanız, Ankara'ya geliyorsanız, İzmir'e geliyorsanız, atıyorum şehirler önemli değil. Bu sefer de zaten üç aylığına oradasın. E git gel git gel ne anladım ben bu işten durumu da olabilir. Yani daha İngilizce odaklanmadan sürekli Türkçe'ye maruz kalmak. Ben videonun birinde söylemiştim. Yani İngilizce maruz kalmak esas. Zaten İngiltere'ye, Amerika'ya bilmem nereye gitmenizin nedeni bu. Her tarafta İngilizce var. Ve maruz kalıyorsunuz. Yani kaçamıyorsunuz. E, bunun da manası kalmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunları e, hesabın içerisine katın. Karakterinize göre değerlendirin. Eğer çok böyle ben ya sürekli kaçarım, ailemi, annemi, babamı özlerim, kardeşimin doğum günü varsa duramam ben diyen bir tipseniz ve buraya gelmenizi işte sizin için çok elzem olmayacaksa ya ben bunu kendime biliyorum, bu eğitim yalan olur, o yüzden ben İngiltere'yi seçmeyeyim diyebilirsiniz mesela. Ya da en önemli nedenlerden birisi arkadaşlar, İngiltere pahalı. E peki ben niye seçtim? E, babam çok mu zengin? Hiç de değil. Benim babam memur. Gayet de alt seviye memur yani. Öyle bürokrat falan aklınıza gelmesin. Ben niye İngiltere seçtim? Arkadaşlar şundan dolayı, İngiltere o zaman öğrenciye çalışma izni veriyor. Şu an Brexit'ten sonra ortalık biraz karıştı. Neye ne veriyor bilmiyorum. Brexit'ten sonra İngiltere'nin durumu komple karışık zaten de.
Öğrenciye haftada yirmi saat çalışma izni veriyordu. E, çalıştığınız zaman da pound bazında geliriniz olduğu anda zaten dedim ya, yani dedim ya derken çok pardon. Daha önceki bir videomda da söylemiştim. Pound bazında bir geliriniz varsa çok sorun olmuyordu. Peki ya arkadaş hani kazandığın parayla çok rahat geçiniyor muydun? Hayır. Ben çünkü yirmi saatteki kazandığım para bana yetmiyordu. Ama inanın bana arkadaşlar, kimse sizin orada yirmi saat çalışıp çalışmadığınızı denetlemiyordu. Bakın Amerika veyahut da diğer yerler, işte Yeni Zelanda'sıdır, Avustralya'sıdır, Malta'sıdır, Kanada'sıdır, nasıl bilmiyorum ama yani İngiltere'de ben bir sene kaldım. Hiç duymadım ki ya bu adam fazladan çalışıyormuş da gelmiş işte home office'ten, orada home office deniyor buna. Denetlemişler. Ve işte bu adamın fazla çalıştığı için nefes aldırmıyorlar. Hiç kimse işte yirmi saatten fazla çalışamıyor. Bak bu adamı da yakalamışlar. Hiç duymadım. Bir kere bile duymadım. Hiç yani, hatta böyle şey seyir efsanesi, efsanesi olarak falan anlatılır bazen, o bile olmadı yani, öyle söyleyeyim ben size. Dolayısıyla da pound bazında ben yine de sınırı aşmıyordum ama kazandığım üç beş kuruş en azından kiramı, faturamı falan çıkartıyordu. Yani öyle ifade edeyim ben size kabataslak. E şimdi e, arkadaşlar diğer bir neden şu olabilir bakın. E, ben şuna dikkat etmiştim nedense. Dedim ki ya ben British aksanı öğrenmek istiyorum. Ya bana daha doğrusu bunu birisi kafama soktu benim. Ya Amerikalılar şöyledir böyle. Aslında hiç de önemli değil. Çünkü ben Türkiye'de hazırlık sınıfı okuduğumda da, Türkiye'de İngilizce öğrendiğimde komple Amerikan. Türkiye zaten full Amerikan aksan şeyidir. Yani yüzde seksen öyledir yani. Hep Amerikan ekolü. Dir. Ben de öyleydim. Ama nedense işte British English şöyledir böyle. Hakikaten oraya gittiğiniz zaman aksanda ciddi fark olduğunu göreceksiniz. Ee, konuşurken, pronounce ederken sizin öğrendiğinizden çok farklı olduğunu göreceksiniz. Ve o aksan bana öyle bir oturdu ki şu an Amerikan aksanı film izlerken falan falan tamam tabii ki rahatsız edeni var etmeyeni var ama ne olursa olsun bir British gibi konuşurken hep o aksan geliyor benim aklıma orada yaşadığım için. Ki ben burada benim aksanım da iyidir yani öyle şey değildir. Ee, çok sırıtmaz yani, mutlaka çok aşina olmadığım kelimelerde saçmalayabilirim, bocalayabilirim ama mesela bunu söylemiştim. Üçüncüsü arkadaşlar, ee, orada dil okulundan sonra insanlar genelde master'a devam etme ee, noktasında e, istekli oluyorlar. Peki bu istek şimdi nasıl şekillenecek? Bakınız arkadaşlar, eğer master'a devam edecekseniz dil okulundan sonra İngiltere'nin en büyük özelliği biliyorsunuz ki, ya da bilmiyorsanız da şöyle ifade edeyim. Arkadaşlar hep e, ekonomidir. Yani mühendislik alanında siz orada master yapacaksanız inanın bana sayılı üniversite vardır yani. Yani üniversitenin bir adı duyulmuştur ama mühendislik alanında böyle iyi bir eğitim veren, iyi bir eğitim alayım ben de diye bir derdiniz varsa şayet, bakın o konuda da e, işte bir işte King's College var, Imperial College var.
İngiltere'nin genelinde böyle mühendisliğe çok şey yok. Genelinden bahsediyorum. Ben net söyleyeyim size. Hatta böyle Java open source'lar böyle çok daha e, revaçtayken Türkiye'de bile orada hep nokta net developer aranıyor yani. Öyle söyleyeyim ben size. Şey çok aranmaz. Dı. Yani Java, Mava çok bakılmazdı. Ee, ben orada iken, ben orada iken dedim de nereden bakarsanız on sene oldu yani, öyle, öyle ifade edeyim. Epey de bir zaman oldu ama benim orada gidip kalan arkadaşlarım var. Onlarla da irtibat halindeyim. Halen daha görüşüyorum, konuşuyorum. Ee, bazen böyle teferruatlarda iniyoruz. Görüyorum ki değişen bir şey yok. Ama şu Brexit'ten sonra dediğim gibi ortam karışık. Onlar da çok ne olacağını bilmiyorlar. Bir öyle söyleniyor, bir böyle söyleniyor. Ee, bir de şimdi hepten dünya karışık zaten bu koronadan dolayı. Nereye varır işin sonu bilemeyeceğim. E, velhasıl kelam arkadaşlar, e, dediğim gibi özellikle M B A, ekonomiyle alakalı bir şey yapacaksanız, bir master yapacaksanız da e, İngiltere'nin okulları bu konuda gayet donanımlı. Amerika'nın okullarının donanımlı olduğunu zaten duyuyoruz. Gitmedim hiç Amerika hayatımda, bilmiyorum. Ama hep duyuyoruz. Ee, en azından mühendislik noktasında Amerika'da çok bir şey, şey İngiltere'de çok, ben olsam şahsen mühendis kökenli birisi olarak tercih etmezdim. Ee, bunu ifade edeyim ben size. Şimdi arkadaşlar gelelim ee, en kritik sorulardan bir tanesine daha. Ya arkadaş şimdi dil okulu var bin pound, dil okulu var iki bin pound, dil okulu var üç bin pound, dil okulu var on bin pound. Hadi diyelim ki İngiltere'ye karar verdik. Bu Amerika için de böyle. Spektrum çok geniş. Ya niye bu dil okulları bu kadar farklı fiyata sahip? Yani hani biri ötekinin beş katı, öteki ötekinin on, ya nasıl oluyor bu? Yani niye bu kadar uçurum var? Şimdi arkadaşlar ben bizzat gene yaşadığımı anlatacağım size. Ben Londra'ya gittim. Oraya gittikten sonra klasik ilk psikoloji şu oluyor insanlara. Ya şunu size siz sormasanız bile soran çok oluyor. Abi sen kaç para verdin? Kaç paraya anlaştın? Yani bu sizin okulunuzda konuşuluyor. Bir de başka komünitelerde illa bu Türklerle denk geliyorsunuz. Londra burada çok kozmopolit ama çok da Türk var. Onu da söyleyeyim size. İlla denk geliyorsunuz. Ya sen buraya işte senin okulun kaç para, benim okulum kaç para. Bakın biz ilk başlarda şöyle diyorduk ya arkadaş bu adamlar bin pound vermiş, bin beş yüz pound vermiş, biz gelmişiz üç bin pound vermişiz. Kendini kötü hissediyorsun. Biz bu parayı niye verdik diye. Sonra arkadaşlar zamanla bunu fark ettim ben mesela. Bakın çok e, geç fark ettim. Yani altı ay falan olmuştu ben orada fark ettiğimde. Ya tamam bu arkadaşlar bunu söylüyor ama mesela, mesela atıyorum bir gün buluşacaksınız. Tamam mı? Siz mümkün mertebe aranızda gene İngilizce konuşmaya dikkat ediyorsunuz. Gene sonuçta bir illa işiniz düşüyor, bir arka buluşuyorsunuz, bir şeyler oluyor. Denk geliyorsunuz yani. Ya gerçekten atıyorum bir parti olacak, onun okul akı-, e, home party olacak diyelim. O, o okuldan arkadaşını çağırıyor. Siz okuldan arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Buluşuyorsunuz sonuçta ortak bir noktada. Onun arkadaşlarına bakıyorsunuz. İşte bin pound veren arkadaşın, e, okul arkadaşlarına bakıyorsunuz.
Çoğu Hindistanlı, işte Endonezyalı, Uzak Doğu'dan gelme. Uzak Doğu'dan kastım bu arada şey, Hindistan, Pakistan, buralar yani. Yani ben bir tane okul hatırlıyorum. sekiz yüz pound dediler. Dedim ki sekiz yüz pound okul olamaz yani. Nasıl olabilir falan. Arkadaşlar inanın bana yani Hindistan'ın Londra şubesiydi. Bir tane beyaz tenli kimse yok. Öyle söyleyeyim size. Bir tane Allah'ın kulu beyaz tene sahip değildi yani. Ve o insanların oraya en önemlisi, ben insan ayırt etmiyorum, ırk ayırt etmiyorum. Kesinlikle buna çok karşı bir insanım. Bakın nereye varacağım. Şunun için söylüyorum. E, Hindistan'da fakirlik diz boyu. Bu insanlar bir çözüm ve çare arayışındalar. Avrupa'ya yerleşmek, orada adam garson olarak çalışırım da Hindistan'a dönmem kafasına gelmiş. O yüzden oraya gelmiş. Ve bu insanlar Londra'da kalmanın bir yolunu yöntemini arıyorlar. Dolayısıyla adam diyor ki dil okulu bahane. Başka türlü ben vize alıp da gidemiyorum İngiltere'ye. Dil okulu diye gideceğim. Artık kaçak göçek çalışacağım. Bir iş tutturabilir, iş üzerinden eğer iş vizesi alabilirsem ne ala, alamazsam kaçak göçek dil okulu uzatabildiğim kadar uzatacağım. Master'ı, ustu bir şeyler yapıp ben ne yapıp edip İngiltere'de kalacağım. Bu kafayla gelen, dünyadan gelen, sadece Hindistan işini zan altında bırakmayan bir sürü insan var. Bir sürü. Dolayısıyla bu üç beş kuruş parayı denkleştirmiş adam Hindistan'dan çıkmış gelmiş ve oradaki insanlar okuldan sonra biz atıyorum giderdik bir işte conversation olsun, birbirimize practice yapalım diye atıyorum pub'ın birine oturur muhabbet sohbet ederdik. Practice olsun diye. E, İngiliz kültürü klasik pub. Hep orada buluşuluyor. Ee, özellikle akşam çıkmıyorsanız, ki biz akşam çıkmıyorduk. ikide çıkıyorduk okuldan atıyorum. üçte çıkıyorduk en geç. Ya da bilemediniz dört. Yani e, bu adamlar çıkar çıkmaz arkadaşlar McDonald's şapkasını kafaya takıp koşturan mı dersiniz? Yani bakıyorsunuz o okuldan çıkan insanlara koşa koşa işe gidiyorlar. Çünkü adam belli çalışmak için gelmiş oraya. O yüzden gelmiş. İşte siz sekiz yüz pound, bin pound, bin beş yüz pound, ben kendim verdiğim rayiçler için konuşuyorum. Yani verdiğiniz zaman karşılaştığınız manzara bu idi. Bugün o bin pound o almışlar atıyorum üç bin pound. Bilemiyorum. Rate'lere bakmak lazım. Ama mesela biz üç bin pound vermiştik. Orada sekiz yüz pound okul varken ben atıyorum üç bin beş yüz, üç bin altı yüz pound vermiştim. üç bin altı yüz poundla beraber arkadaşlar benim elde ettiğim şey şuydu. Hakikaten benim hiçbir hocam atıyorum e, İngiltere'de doğup büyümeyen bir hocam olmadı benim. British aksanı böyle akıcı olmayan hiçbir hocam olmadı. Ama o adamlara görüyorduk içeri giren. Ya zaten Hindistanlıya gene Hindistanlı İngilizce anlatıyor, Londra'da anlatıyor sadece. <laughs> Ya düşünebiliyor musunuz? Bu okulu bildiğim için, yani bu bahsettiğim okulu bildiğim için. Bizim okula çok yakındı çünkü. Çok hani haberini falan duyuyorduk. O hocalar da anlatıyordu vesaire vesaire. Ee, Hindistanlı Hindistan Hindistanlı'ya Hindistanlı'nın İngiliz öğretmenliğini yaptı ama Londra'da yaptığı bir okul düşün. İşte bizim farkımız bu oluyordu. Hocaların hepsi İngiliz. Hepsi hakikaten British aksanıyla konuşan. Hepsi gayet yardımsever İnsanlar da ve ikinci avantajı şu arkadaşlar. Bizim okula genelde Avrupalı gelirdi. Yani benim sınıf arkadaşım, okul arkadaşım genelde Avrupalıydı. Ya da atıyorum Sırbistan'dan, Çek Cumhuriyeti'nden, Romanya'dan gelen de böyle gerçekten varlıklı ailelerin çocuklarıydı. Dolayısıyla belli bir seviyede diyalog oluyordu. Ona göre bir çevreniz oluyor. Ona göre bir insanlarla muhatap oluyorsunuz. Ona göre bir ortama giriyorsunuz. Yani size e, Almanya'dan gelen, orada şirketi olan bir e, elli yaşındaki bir amcanın gerçekten eşiyle beraber gelmişti yani. Karayipler'de adası varmış adamın mesela. Adası varmış adamın yani. Şirketini satmış adam, emekli olmuş, adası var. Şimdi ben bu insanla muhatap olabildim. Şimdi o adam gidip de bin pound okula gitmez. Anlatabildim mi? O işte bunu arar yani. Dolayısıyla da bu adamla muhatap olup iş tecrübelerini, hayat tecrübelerini, Almanya'da işte mesela Türklerden nefret ediyorum ben dedi. Neden nefret ettiğini, adamın gerekçelerini dinleme fırsatım oldu. Yanında Türk çalıştırmış, ne olmuş, ne bitmiş. Yani bir patronla, yani Rahmi Koç'u düşün, emekli olmuş. Rahmi Koç da belki aşırı bir örnek olur da bir iş adamı Türkiye'den emekli olmuş, gezerken atıyorum birine bir, bir şey aktarmış gibi düşünün. Yani kıymetli tecrübeler bunlar. Ee, bu tarz, bu seviyede bir diyaloğunuz oluyor. Farkı bu oluyor arkadaşlar. Ee, en bariz, en çarpıcı fark olarak bundan bahsedebilirim size e, şey manasında. Şimdi başka da e, size anlatabileceğim bir şey var mı? Şuraya kısa kısa birkaç not almıştım. Hani anlatabileceğim başka bir şey var mı diye. Ee, onun haricinde arkadaşlar şu hani master konusundan bahsetmiştim. Master konusunun akabinde dediğim gibi eğer bir de gittiğiniz memlekette kalmak, yaşamak, oranın vatandaşlığını almak vesaire vesaire gibi düşünceniz de varsa e, mutlaka mutlaka araştırın bu şartları. Yani bakın çok teferruatlı, çok ciddi, çok zaman alan bir araştırmadır bu yurt dışında dil eğitimi. Bir de hani dediğim gibi dil eğitimi basamak olarak görüp arkasında master, arkasında orada bir çalışma, te- iş tecrübesi, arkasında ise orada kalma, yaşama, hayatını orada devam ettirme tecrübesi, tecrübe değil artık o. Hayatını artık orada devam ettirme fikri olan arkadaşlar oluyor. Onlar için özellikle söylüyorum. Yani oturun, kendinize böyle yani bir yıl zaman verin bence. Oturun, beni dinleyin, başkalarını dinleyin, giden gelen insanları dinleyin. Çok ciddi olduğunu bu işin gerçekten teferruat ve zaman istediğini anlayacaksınız. Ee, şimdilik hani benim söyleyebileceğim bana sorulan sorular doğrultusunda özellikle cevaplamak istediğim noktalar buralarda arkadaşlar. Ee, lütfen sorunuz olursa videonun altına yorum olarak yazın. Ben mutlaka dönüş sağlarım. Ee, hatta çok geç olmadan dönüş sağlarım. Umarım çektiğim bu videoda işinize yarar, faydası olur. Ee, işinizi kolaylaştırır arkadaşlar. Dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.